Merhaba, ben Yasemin. Bu videoda projemize devam ediyoruz. Öncelikle videonun başında kaydet butonunun içine Form Show'daki bizim dersler kodumuzu try'ı almadan kopyalıyoruz. Ondan sonra kaydet butonunun begin end'in dışına yapıştıralım. Bunun sebebi kaydettikten sonra listeyi güncellemek. Bunu kaydedelim. Sonra Design'e gelip programın içindeki string grid'in events'larının select cell event'ına kod yazıyoruz. Structure şuradan alayım. Bu koda başlamadan önce yukarıdan public'in içine satır diye bir tane integer değişken tanımlıyorum. Bir de kolon diye integer değişkeni tanımlıyorum. Şimdi aşağı gelip select'in içine kodumuzu yazalım. Satır eşittir arrow kolon eşittir acol. Ondan sonra içine application nokta create form, bunun içine de bunun içine de yeni oluşturacağımız formun adını yazacağız. Şimdi formu oluşturalım. File, New, Multi-device form ekliyoruz. H D form. Şimdi formumuzu telefon boyutuna alalım. Ünitemizi kaydedelim. Ünitemizin adı U ders seç. Formumuza da Quick Edit'ten F R M ders seç diyoruz. Bu burada bir dursun. Biz anadaki kodumuza devam edelim. Yukarı U S S'e gelip Alt F on bir'den ders seçi ekliyoruz. Gördüğünüz gibi eklendi. Şimdi kaldığımız yerden kodumuzu F R M ders seç virgül F R M ders seç. Buradan bunu yaptıktan sonra bunu yapmamızın sebebi şimdi yapacağım Project Options'tan formlardan F R M ders için Available formunu almam. Available formu almamın sebebi RAM kullanımını azaltmak. Bu kodda Available formu aldığımız ders içi elle create ediyoruz. Auto create edilen form olsaydı ders seç, bu satır yazmamıza gerek olmazdı. Altına da F R M ders seç nokta show yazıyoruz. Bunu da kaydedelim. Şimdi biz ders seçin içine bir tane panel atalım. Panelin propertiesinden align'ını top yapalım. Biraz büyütelim. Panelin içine label ekleyelim. Label'da top yapalım. Label'ın text'ine biz büyük harflerle dersler yazalım. Başına biraz boşluk koyalım ortalanması için. Evet. Sonra panelimizi seçip içine listbox ekliyoruz. Listbox'ımızı da client yapalım. Paneli kaplasın. Paneli birazcık daha büyütelim.
Bu panelin altına formu seçip bir panel daha ekleyeceğiz. Align'ı bottom olacak. İkinci eklediğimiz panele buton ekleyeceğiz. Bir tane daha buton ekleyeceğiz. İki tane butonumuz olacak bu panelde. Quick Edit'ten butonumuzun adını B T N vazgeç, tekstine de vazgeç yazalım. Büyük harflerle yazalım, daha güzel gözüksün. İkinci butonumuzu da Quick Edit'le B T N ders seç, tekstine de seç ve kaydet yazıyoruz. Sığmadı tekstine yazdığımız seç ve kaydet. O yüzden butonumuzu biraz genişletelim. Bundan sonra B T N vazgeçin içine free and nil yazıyoruz. Bunun içine de F R M ders seçi yazıyoruz. Burada formu kapatma, yok etme anlamına geliyor. Yani vazgeçi tıkladığımızda ders seç formu yok olacak, kapanacak. Seç ve kaydedin kodunu yazalım. Buna da F R M anayı tanımlayacağımız için önce Alt F on bir'den datamı ve Alt F on bir'den anayı tanımlayalım. Design'e gelip list box'ımıza Quick Edit'ten L S T ders seç diyoruz. Ondan sonra formumuzun events'larından onShow özelliğinin içine biz F R M anadaki formumuzun onShow özelliğinin içindeki L S T dersler Kodunu kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Tabi biz burada dersler yerine ders seç dediğimiz için dersleri ders seç olarak değiştireceğiz. Şimdi kodumuzu kaydedelim. Design'e gelip seç ve kaydedin kodunu yazıyoruz. Buraya F R M ana nokta string grid nokta cells köşeli parantez içinde, köşeli parantezi de şuradan görüyoruz. Cells dediğimizde cells burada köşeli parantezle başladığı için biz köşeli parantez içinde yazacağız. Köşeli parantez F R M ana nokta kolon. Kolon değişkeni F R M'de alan, F R M anada olduğu için biz buraya F R M ana yazdık. F R M ana nokta kolon yazdık. Yine tekrar satır değişkenini tanımlayacağız. F R M ana nokta satır. Burada da köşeli parantezimizi kapatıyoruz. Eşittir L S T ders seç nokta selected nokta text yazıyoruz. Burada ana formdaki string grid'in hücresine ana formdaki kolon ve satır değişkenini atadık ve listbox'ın yani L S T dersin text'ine ana formdaki string grid'in hücresini yazıyoruz. Ve alta en son self nokta dispose of yazıp F R M ders seçi kapatıyoruz. Arkadaşlar, kaydet butonunun içine bu kısma ders programı güncelleme kodunu yazacağız. Sonraki videoda devam edeceğiz.